Merhaba gençler, kanalıma hoş geldiniz. 3D yayınlarının Türkiye genel denemesine arkadaşlar bir soru var. Denemenin tamamını çözemedim. Böyle takıldığınız soruları falan çözmeye çalışacağım böyle tekli olarak. Bir bakalım soru, ekoloji sorusu arkadaşlar. Bakın diyor ki tabloda farklı tür canlılar ile simbiyotik ilişki halinde olan K, L, M, N, T, Z falan filan verilmiş diyor. Buna göre diyor hangisi kesinlikle yanlıştır. Bakalım şimdi emeçlere sahipmiş arkadaşlar. Bakın K ve M. Emeç dediğimiz şey arkadaşlar bu hani bir bitki başka bir bitki üzerinde yaşadığı zaman şöyle oluyor ya. Emeçleri dediğimiz böyle sömürme kökleri var bunların. Bunlar arkadaşlar ne yapıyor? Bitkinin ksilem ve floemini uzatıyor idi. Hatırlarsanız eğer sadece ksilemi uzatıp su mineral alıyorsa yarı parazit oluyordu. Ama floemi de uzatıyorsa bu sefer ne oluyordu? Tam parazit oluyor idi. Su ve mineraller arkadaşlar zaten üzerinde yaşadığı bitkiden alıyor. Nereden ayıracaksınız bu hangisi yarı hangisi tamdır? Tabii ki fotosentezden ayıracaksınız. Bakın sadece su ve mineral alıp fotosentez yapıyorsa bu ne oluyor arkadaşlar? Bu yarı parazit oluyor. Yarı parazit bir bitkiymiş M bitkisi. Emeçleri var. Üzerinde yaşadığı bitkiden arkadaşlar su mineral alıyormuş. Ama fotosentez yapmıyormuş. Demek ki besinini de alıyor. Dolayısıyla arkadaşlar bu nedir? Bu tam parazittir. Bakın fotosentez yapmaz. Tam parazit bitkiler. Bunları bulduk. Diğerine bakalım. Bakın kökte nodüller bulundurma diyor. Nodül neydi? Hatırlarsanız baklagillerin köklerinin yumrucuklar değil miydi? Demek ki arkadaşlar bu baklagildir. Köklerinde ne var? Azot bağlayan rizobium bakterisi var. Rizobium bakterisi. Bununla beraber mutualist yaşıyor idi. Bunu da arkadaşlar bulduk. Mutualist yaşayan bir canlı bu. Bitki yani. Şimdi geriye ne kaldı? N ve Z kaldı. Bakın Z ne yapıyormuş? Birlikte yaşadığı canlıya zarar veriyormuş. Parazit de değilmiş. Yani emeçleri de yok. Değil mi? Birlikte yaşadığı canlıya zarar verdiğine göre arkadaşlar bu amensalizm olabilir. Amensalizm neydi hatırlarsanız? Amensalizmde canlılardan bir tanesi zarar görürken diğeri bundan etkilenmiyor, nötr. İşte ceviz ağacı düşünün arkadaşlar. Bakın ceviz ağacı ürettiği bir salgıyla bunun altında yaşayan diğer bitkilerin üremesini engelliyor. Dolayısıyla ceviz ağacının altında bitkiler büyüyemiyorlar, yani diğer bitkiler. Ceviz ağacı bundan etkilenmiyor, yani nötr. Ama bunun altında büyümeye çalışan diğer ağaçlar bundan zarar görüyorlar, diğer bitkiler. O da arkadaşlar eksi, yani zarar görmüş oluyor. Dolayısıyla bu ceviz ağacı olabilir arkadaşlar. Yani diğer canlıya zarar veren bu ya. Bu arkadaşlar amensalizm bir ilişki içinde olabilir. Amensalizm. Peki neye bakalım? Emeçleri yokmuş. Yani parazit değilmiş bakın. Su minerali almıyormuş başka bir canlıdan. Fotosentez yapıyormuş değil mi? Birlikte yaşadığı canlıya zarar vermiyormuş. Nodülü de yokmuş. Bu da arkadaşlar ceviz ağacının altında yaşayan Oradaki bitkiler olabilir değil mi? Yani normal bir bitki olabilir bu. Amensalizmde zarar gören taraf olabilir bu arkadaşlar. Bakın amensalizmde zarar gören taraf olabilir. Yani normal bir bitki bu. Zaten iki tane yarı parazit demiş burada. Bir tanesi yanlış olacak. M yarı parazit demiş. Bakalım M dedik, yarı parazit doğru. K bakın ne olması lazım? Tam parazit olması lazım. Cevabımızı bulmuş olduk. T'ye mutualizm dedik. Dedik ki baklagil zaten mutualist yaşıyor. Azot bağlayan bakterilerle beraber. Z ve N arkadaşlar ne dedik bakın. Amensalizmde birisi zarar gören, diğeri de etkilenmeyen kısım olabilir dedik. Cevabımız arkadaşlar Edirne oldu. Bir de ekoloji sorumuz arkadaşlar. Kanalda bununla ilgili sorular çözdüm ama denemelerde bakıyorum hala yanlış yapan arkadaşlar var. Bakalım soruya, diyor ki büyüme hızı gösterilmiş. Bakın şuraya çok dikkat edin. Bakın buradaki y ekseninde verilen nedir? Büyüme hızıdır. Siz bunu birey sayısı olarak düşünüyorsunuz. Büyüme hızı artıyor, büyüme hızı azalıyor. Arkadaşlar bunun birey sayısı zaman grafiğini çizmeye çalışalım. Birey sayısı zaman grafiği. Birey sayısı zaman grafiğini çizelim. Şurası 1 olsun. 1, 2, 3 ve 4. Bakın 1 ve 2'de arkadaşlar büyüme hızı artmış. Arkadaşlar büyüme hızı nasıl düşüneceğiz? Büyüme hızı artış miktarı olarak düşünebilirsiniz. Diyelim ki arkadaşlar bugün sınıfa 5 kişi geldi. Yarın 10 kişi geldi. Yani sınıf 15 kişi oldu. Öbür gün diyelim ki 20 kişi geldi. Yani 35 kişi oldu. Bakın artış miktarlarına bakalım. Burada kaç arttı? 10 arttı. Burada kaç arttı? 20 arttı. Bakın birey sayısı hem artıyor hem de artış miktarı artıyor. İşte bu artış miktarı dediğimiz nedir? Büyüme hızıdır. Peki diyelim ki sınıfa 35 kişi ya sınıf. Diyelim ki bugün 10 kişi geldi, işte 45 oldu. Yarın 5 kişi geldi, 50 oldu. Öbür gün 3 kişi geldi, 53 oldu. Bakın birey sayısı gene artıyor. Ama bakın 10, 5, 3 ne oldu? Artış hızı azalıyor. İşte şurada bakın artış hızının azalması bu anlama geliyor. Bakın birey sayısı hem artıyor hem de büyüme hızı artıyor. Bakın birey sayısı artıyor ama büyüme hızı azalıyor. Yani şuradan bahsediyoruz. 3 nol evre için. Peki büyüme hızı sıfırsa bu ne anlama geliyor? 53 kişiydi sınıf, 53 kişi, gene 53 kişi, 53 kişi devam ediyor. Yani birey sayısı artmıyor. Büyüme hızı sıfır yani, tamam mı? Bunu arkadaşlar birey sayısı olarak düşünmeyin. Bu büyüme hızını gösteriyor. Büyüme hızı azalırken birey sayısı ne yapabilir? Artabilir. Bakın 1 ve 2'de ne olmuş arkadaşlar? Büyüme hızı artıyor, eğim artıyor yani. Bakın 3'te büyüme hızı azalıyor. Büyüme hızının azalması ne anlama geliyor? Bakın birey sayısı gene artıyor ama eğim azalıyor bu sefer. Bakın büyüme hızı artıyorsa eğim artıyor. Şuradaki eğim tanjant alfa. Eğer büyüme hızı azalıyorsa o zaman eğim azalıyor, değil mi? Ama birey sayısı yine artıyor.
Büyüme hızı sıfırlandığı zaman ne olmuş oluyor zaten? Popülasyon dengeye gelmiş oluyor. İşte size arkadaşlar bu büyüme hızı verilen popülasyonun birey sayısı zaman grafiği. 1 ve 2'de diyor birey sayısı artar. Bakın birey sayısı sadece 4'te artmıyor. Diğer kısımların hepsinde artıyor. 3. aralıkta birey sayısı azalmıştır. İşte bakın bize bunu soruyormuş zaten. Bakın 3'te ne oluyor arkadaşlar? Şurası 3. Birey sayısı artıyor ama artış hızı yani eğim azalıyor. Dolayısıyla birey sayısı azalmış diyemeyiz. 4'te diyor büyüme sıfırdır. Evet, büyüme hızı 0. Birey sayısı sabit yani büyüme hızı sıfırlanmış. 4 zaman aralığında popülasyon taşıma kapasitesine ulaşmıştır. Yani maksimum birey sayısına ulaşmıştır. 3. zaman aralığında diyor çevre direnci artmış olabilir. Arkadaşlar birey sayısı arttıkça zaten çevre direnci artıyor. Zaten niye eğim böyle artarak devam edemiyor? Çünkü birey sayısı arttığı için çevre direnci artıyor ve çevre direncinin artışı birey sayısının artışını olumsuz etkilemeye başlıyor ve o yüzden popülasyon dengeye geliyor zaten. Çevre direnci arttığı için popülasyon dengeye gelmiştir. Cevabımız ne oldu arkadaşlar? Bursa oldu. Arkadaşlar bu soru benzer mantıkta bir soru. Çözdüğümüz en son soru var ya arkadaşlar, ona benzer bir soru. Bunu da arkadaşlar siz çözün. Cevabını da ne yapın? Yorumlara yazın. Cevabı yoruma yazın bakalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.